Merhabalar, iyi günler. Mersin Büyükşehir Belediyesi Onkoloji Birimi. İyi günler, geçmiş olsun. Hastamızın ismi neydi? Ee, hastamızın adı Ayşe Hanım. Ayşe Hanım, nasıl oldunuz? Merhabalar. Hizmetimiz iki bin yirmi bir yılında faaliyete geçti ve şu anda üç araçla hastalarımıza Tarsus ve merkez ilçe olmak üzere hizmet vermekteyiz. E, şu ana kadar yedi bin hastaya ortalama hizmet vermiş bulunmaktayız. Hastalarımız e, onkoloji hastası olduğu için bağışıklık sistemleri düşük oluyor ve toplu taşıma kullanmaları aslında onlar için büyük bir tehlike. Hastalarımız e, tedavileri uzun ve sürekli olduğu için e, hastaneye gidip hastaneden eve dönmeleri ekonomik anlamda da zor oluyor. Biz bir nevi bunun önüne de geçmiş oluyoruz ve kolay ulaşım, temiz ulaşımla hastalarımızın en güvenli şekilde transferini sağlıyoruz.
Yaklaşık üç ay önce teşhis konuldu. Şu anda ışın tedavisi görüyorum. Belediye buradan geçmiyor. Ee, biraz zor durumda kalıyorduk. Hatta üçüncü çevre yoluna kadar yürümek zorunda kaldığımız günler oluyordu. Sonra işte Raziye Hanım bizi almaya geldi. Haftada iki gün bin, gerçekten on bin lira alıyoruz. Yani bir tarafta da kiradayız. Yani yetiştiremeyiz yani. Çok memnunuz. Yani inan ki bu araç bizi yani evimizde alıp evimize getiriyor. İnan çok yani çok çok üstün bir hizmettir. Yani ben nasıl anlatsam bilmiyorum yani.
Biz çok zorlanıyorduk. Bazen iki dolmuş yapıyorduk. Bazen de üçüncü çevre yoluna kadar yürüyorduk. Önemli bir maliyette kurtardı bizi. Rahat, çok rahat. Ulaşım bizi evde alıyor. Hastanenin önüne bırakıyor, hastanenin önünde alıp evde bırakıyor. Klimalıdır, yani biz perişan olmuyoruz. Ama biz dolmuşla giderken çok perişan olurduk. Burada bekliyorduk. Sıcak, yaz günüdür. Çok perişan oluyorduk. Ama çok memnunuz.